Şu anda Merkür'ün yüzeyine bakıyoruz. Merkür, Güneş sistemimizdeki en küçük gezegendir. Aydan sadece biraz daha büyüktür. Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak gezegen unvanı Venüs'e aittir. Merkür, Dünya ve Mars ile beraber en kayalık gezegenlerden biridir. Katı yüzeyi kraterler ile kaplıdır, atmosferi ve uydusu yoktur. Bu küçük gezegen, Dünya'ya göre kendi etrafında daha yavaş döner. Bu yüzden bir gün Merkür'de daha uzun sürer. Merkür'ün bir günü Dünya'nın yaklaşık 59 gününe eşittir. Fakat bunun yanında Güneş'e en yakın gezegen olmasından dolayı gitmesi gereken mesafe daha kısadır. Bir yıl Merkür'de 88 dünya gününe eşittir. Merkür'ün yavaş dönüşü ve kısa yıl süresinden dolayı Merkür'de bir gün Dünya'dan çok farklıdır. Güneş'in doğması ve batması uzun sürer. Bu yüzden Merkür'de 180 dünya gününde bir güneşin doğuşunu görebilirsiniz. Merkür'e gönderilen ilk uzay aracı, 1973 yılında fırlatılan Mariner 10'du. Merkür'e 3 defa yakın geçiş yaptıktan sonra 1975 yılında yükseklik kontrolü için kullandığı yakıt tükenince Mariner 10 ile irtibat kesildi. Merkür'ü ziyaret eden ikinci ve Merkür'ün etrafındaki bir yörüngede hareket eden ilk ve tek uzay aracı ise Messenger oldu. 2011-2015 yılları arasında Merkür'ün etrafında dolanan uzay aracı, gezegenin binlerce fotoğrafını çekti. Yakıtı biten Messenger, 2015 yılında Merkür'e kasıtlı olarak düşürüldü. Merkür'ün üçüncü ziyaretçisi ise Avrupa Uzay Ajansı, ESA ve Japonya Uzay Ajansı, VAWA tarafından ortaklaşa geliştirilen BepiColombo isimli uzay aracı olacak. 2018 yılında uzaya fırlatılan BepiColombo, Ağustos 2021'de Venüs'e ikinci yakın geçişini ve aynı yıl içinde Merkür'e ilk yakın geçişini yaptı. Özet olarak Merkür hakkında bilmeniz gereken 10 şey. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak gezegen değildir. Merkür'ün yörünge kayması genel görelilik kuramını doğrular. Güneş etrafında en hızlı tur atan gezegendir. Bilinen bir halkası ve uydusu yoktur. Merkür'den Güneş'e baksaydınız Güneş'i, Dünya'dan gördüğünüze kıyasla 3 kat daha büyük görürdünüz. Merkür'ün yüzeyinde katı halde su bulunur. Merkür'ün yüzey sıcaklığı gündüzleri yaklaşık 430 derece iken geceleri yaklaşık -180 derece olur. Dünya'dan sonra Güneş sistemindeki yoğunluğu en yüksek gezegendir.